Blurry face and I care what you think. My name's Blurry Face and I.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün cFosSpeed Driver sorunuyla karşılaştım Windows 11'de. Bu sorunu nasıl çözdüm onu göstermek istiyorum. Ben şu anda Windows 11 Insider programına katıldım ve developer yani geliştirici oldum ve güncelleme alırken böyle cFosSpeed Driver sorunuyla karşılaştım. Onu da çektim, burada videolarını göstermek istiyorum şuradan. İlgilenmeniz gerekenler şeklinde bir uyarı geldi. Yüklemeye devam etmek ve Windows ayarlarınızı, kişisel dosyalarınızı ve uygulamalarınızı tutmak için aşağıdakilere dikkat edilmesi gerekir diyor. Bunu neden görüyorum diyor. cFosSpeed Driver. Bilgisayarınızda Windows'un bu sürümü için hazır olmayan bir hizmet var. Yeni bir sürüm kullanılabilir şeklinde bir uyarı geldi. İlk kez böyle bir sorunla karşılaştım. Yani ne yapacağım, nasıl çözerim dedim. Yükleniyor. %35'te kalmış. Gördüğünüz gibi şu Insider güncelleştirmesini alırken böyle oldu. Windows 10'dan 11'e geçerken de böyle bir hatayla karşılaşanlar oluyormuş. Bunun çözümünü araştırmaya başladım. Yani bu cFosSpeed nedir, yani drivers'a bir yükleyelim dedim. cFosSpeed yani internet hızlandırıcı artı ping iyileştirici bir programmış. Veri hacmini arttırır ve pinginizi düşürür diyor. İnternet veri paketlerini acil trafik ilk önce ve sonra verilerin geri kalanını transfer edecek şekilde yeniden düzenlemek için trafik şekillendirme noktasını kullanır. Bu gecikmenin önemli ölçüde azalmasına neden olur ve tipik olarak bağlantı hızının artmasına neden olur diyor. Yani internet hızını arttırmak ve pingi düşürmek için kullanılan bir programmış. Şurada indir yazıyor ve satın al yazıyor. Yani indirerek de bu sorunu çözebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Ben indirmedim. Çünkü başka bir çözüm yolu daha var MSI kullananlar için. Buradan satın al dediğine göre demek ki bu hani deneme sürümü ya da sınırlı bir şey olabilir ama sorunu çözerse bunu da indirip siz bir deneyebilirsiniz MSI kullanmıyorsanız. MSI için MSI Dragon Center gerekiyor. Ayrıca anakartımın Mac B460 Tomahawk sayfasına girdim. Windows 11 64 bit driverları gelmiş. İnternetle ilgili olduğunu öğrenince buradan LAN sürücülerini de Windows 11'e çektim ama ona rağmen yine de ilgilenmeniz gereken sorunlar devam etti. Ne kadar yenile desem de faydası olmadı ve şöyle nasıl düzeltirim bu sorunu başlıklı bir yazı burada karşılaştık. Bazı sistemlerde Windows 10'dan 11'e yükseltmeye çalıştığınızda bu bilgisayar Windows 11'e yükseltilemiyor ve bunu yapmak için bir cFosSpeed yani sürücüsüne ihtiyacınız var diyen bir hatayla karşılaşabiliyorsunuz. Yani Windows 10'dan 11'e geçerken de böyle bir hatayla karşılaşabiliyorsunuz. Ben Windows 11'de Insider'da hani geliştirici modunda böyle bir güncelleme yaparken böyle bir hatayla karşılaştım. cFosSpeed genellikle Asus, Gigabyte, ASRock ve MSI anakartlardan bazılarıyla önceden yüklenmiş olarak gelen bir ağ sürücüsüdür diyor. Bu sürücü eksik ise Windows PC'nizin Windows 11'e yükseltilmesini engelleyebilir diyor. Şu şekilde bir bilgisayar sürücü paketiniz genellikle cFosSpeed'i yükler. Sürücü paketinizin bir parçası değilse cFosSpeed sürücüsünü MSI yardımcı uygulaması Dragon Center ile aracıyla veya cFosSpeed Shareware uygulamasını kullanarak manuel olarak da yükleyebilirsiniz diyor. Burada Dragon Center yazdığı için bende de Dragon Center yüklü olduğundan dolayı hemen Dragon Center'ı açtım.
Ve şurada gördüğünüz gibi ana sayfa var ve cihazlarım var. Buraya geliyoruz, desteğe geliyoruz. Live Update var. Burada scan to get the latest version diyor. Son versiyonları tara diyor. Burada taranıyor ve birçok sürücü ve araç buldu. Burada sürücü olarak Realtek HD Universal Drivers, Intel Mi Drivers, Intel SGX, Intel Extreme Tuning Unity, Norton Security buldu. Araçlardan DPC Latency Turner, Gaming Hotkey, LAN Manager, Smart Tools, Speed Up, Supercharger gibi araçları da buldu. Burada Latency Turner'ı görmek, yani ping ile ilgili olduğu için bu sorunu çözebileceğini düşündüm ama hepsini yükledim. Tabii güncelleştirme iyidir, update iyidir diye hepsini kur dedim. Kuruldu, kurulum başladı, güncellemeler devam etti. %100'e ulaştı güncellemeler. Tabii ki de güncelleme yaptığınız zaman yeniden başlatma istiyor. Ben de bilgisayarı yeniden başlattım ve %35'te kalan güncellemeyi de bu ilgilenmeniz gerekenler uyarısında kapattım. Yani geri alındı ama bilgisayar yeniden başladığında Windows Update'te sorunları düzelt şeklinde bir uyarı geldi. Ben o sorunları düzelte hemen bastım. Onun için kayıtta gözükmüyor. Şöyle ona bastığım zaman neredeyse hazır şeklinde bir uyarı verdi. Şimdi yükle yazan yerin üstünde sorunları düzelt yazıyordu. Oraya bastım. Hemen %35'te kalan yükleniyor ibaresi %40'a geldi. Neredeyse hazır şeklinde bir bilgilendirme mesajı geldi. Güncelleştirme yapabilmeniz için birkaç şey daha yapmamız gerekiyor. İşimiz bittiğinde ne yaptığımızı size bildiririz diyor. Bu pencere 2 dakika sonra otomatik olarak kapanacaktır şeklinde bir uyarı verdi. %40'ta olan yükleme giderek yani artmaya başladı. Yani sıkıntı kalmamıştı. İlerleteyim, 41 oldu. 42, 43, 44. Gördüğünüz gibi bu update'i, bu güncellemeyi yükleyebildik. Artık yeniden başlattığım zaman yeniden başladı ve hiçbir sıkıntı olmadı. Bu şekilde çözebildim. Ben böyle bir sorunla karşılaştım. Siz de böyle bir sorunla karşılaşırsınız diye size faydalı olması açısından bu videoyu çekmek istedim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Sizin için faydalı olduysa bir beğeninizi, like'ınızı alırım. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Tüm videolardan da anında haberdar olmak isterseniz bildirim zilini de açabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bakmaya ve bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves.